Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Drift Max City mi ne öyle bir şey oynuyoruz. Bu, bu oyun büyük ihtimalle oyun serisi olacak ama bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu oyunda böyle araba sürerek drift falan atıyoruz. Öğretici de görürsünüz. Şimdi arkadaşlar zaten araba oyunu olduğu için çok konuşmayacağım. Ama belki böyle bir aksiyon alanı olursa konuşurum. Artık yani öyle izleyin artık, ne yapayım. Bize ne dedi? Drift skoru. Bakın arkadaşlar böyle yapa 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 böyle bölümler açacağız. İlk önce eğitime girdik, yoksa oyun bizi yine alıyor ama ben size gösterebilmek için eğitime girdim. Şimdi buradan kutu simgesine bastığımızda bedava kutu veriyor bize. Kutuyu açtım ve üç tane boya kartı çıktı. Şimdi garajıma gidiyorum. Bu arabayı alıyorum ve modifiyeye basıp boyaya basıyorum. Ve şu rengi ben ama bu rengi alıyoruz arkadaşlar. Oyun zorla aldırıyor bu rengi. Ondan sonra kariyerden sezon bire klasiğe ileri deyip giriyorsunuz. Ondan sonra drift atabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben atarken göreceksiniz zaten. Oyun çok eğlenceli. yedi yüz elli toprağım kesintisiz kesintisiz. Bakın arkadaşlar böyle böyle atıyorsunuz driftleri böyle böyle. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. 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 Hayır hayır. Heh. Görüyorsunuz arkadaşlar, mükemmel bir driftçi olduğum için hiç çarpmadan gidebiliyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, tabii ki mükemmel bir driftçiyim ya. Bakın hiç kesmiyorum hiç. Bakın arkadaşlar havamızı da atalım şöyle. Hoppa. Şimdi ilk yeri tamamladık. Aa ama girer girmez de reklam çıkmaz yani.
Arkadaşlar bu oyunda size birazdan göstereceğim şu eğitici bittikten sonra öyle öyle şeyler var ki inanamayacaksınız. Ana menü diyeyim, göstereyim. Arkadaşlar garaja girdik. Nerede o ya? Heh. Şimdi arkadaşlar nasıl modifiye edeceğinizi bilemiyorsunuz ya da edemiyor musunuz? Buna basıyorsunuz hocam. Bakın buradan böyle çeşit çeşit her şey geçiyor. Görüp istediğinizi beğeniyorsunuz buradan. Mesela ben şunu beğendim. Aklımda tutuyorum. Onu seçiyorum ve mesela boyadan böyle bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bir sürü. Ondan sonra çıkartmadan işte bir sürü var. Jantlardan bakın bir sürü bir sürü bir sürü. Örneğin birine basayım. Örneğin şu. Bakın örneğin şu. Ondan sonra cema ne olabilir? Spoilerlar çok değişik. Bakın. Bakın hayvan kadar arkadaşlar spoilerlar. Hele şuna bakın. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar spoilerları? Şu mesela bu, bu, bu güzel. Ama şöyleler çok abartı yani. Bence. Mesela şu. Ama güzel durdu lan bir yandan da. Neyse. Başlayalım bir. Öbür şeyimize de, görevimize de. Konuşamadım, görevimizi de. Şimdi. Aa, ben bunu yaptım ki. Ana menü tamam. Heh, şu. Başla dedim. Maestro di Corsa mı? Şimdi arkadaşlar bu arabanın ilk kötü hali. Tabii ki biz bu arabayı güzelleştireceğiz. Yeni arabalar alacağız. Oyunu size tanıtacağım. Ben biliyorum. Kesintisiz otuz beş açısına mı ulaşayım? Ha, oluyor böyle dik gittiğimizde. Kesintisiz drift kaç neye ulaştırıyordu anlamadım onu. Hop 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 hop. Tabii ki arkadaşlar ben bu oyunu oynadığım için böyle rahat ve iyi sürebiliyorum. Yoksa zor olur. Böyle. Hop.
Hop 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 hop. Ve arkadaşlar size daha çok özellik göstereceğim. Allah. Hop. Hop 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 hop. Allah. Hoppa. Yarış bitti. Şimdi arkadaşlar hmm, şey bir gelsin. Ay reklamını ya. Tövbe estağfurullah. Oh, çok reklam çıkıyor. Şimdi arkadaşlar size bütün bildiğim özelliklerini anlatacağım. Geçmek için. Geç. Ana menü. Şimdi arkadaşlar garaja girdik. Şimdi ben bu motorun böyle giderken sesini duyamıyorum demeyin efendim. Hemen motor sesi var bakın. Garaja geldim, motor sesine bastım bakın. Böyle geliyor ama ben şey kıstığım için olmuyor tabii ki. Geliştirmelerden burada böyle bütün her şeyi geliştirebilirsiniz. Örneğin ben turboyu geliştireceğim. Geç dedim. Geçti. Ondan sonra buradan tuning dersek mesela arabayı neye yönelik yapacağımızı, mesela stok mu, kontrol mü, yarış mı, pro mu, bunlar tabii ki zamanla açılıyor. Ondan sonra modifiyede dediğim gibi arkadaşlar teker açısını bile istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Mesela ben bunu böyle yaptım ama önü böyle yapabiliyorum. Bence çok güzel bir şey. Ondan sonra cama şuradaki kaliper denen şeyin rengine bakabiliyorsunuz. Her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Evet. Şimdi öbür yarışımıza da bakalım. Ya yine hep aynı yarışa giriyorum ya. Ana menü tamam. Bu sefer arkadaşlar size nasıl araba alınır onu göstereceğim. Şimdi garaja geldik efendim. Buradan E, D, C, B, A yazıyor gördüğünüz gibi sağda. Şimdi ben şurada bir tane ok var yine sağ ortada. Ona bastım. Böyle araba gösteriyor. Bir daha bastım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şimdi mesela bakın. Şu araba benim önceden oynadığım oyunda vardı. Ama şimdi tabii yeni yüklediğim için yok. Mesela E'nin son arabası bu. E grubunun son arabası bu. Mesela D'ye geçtim. D'nin ilk arabası. Bir de son arabasına bakalım.
Son arabası da şöyle gördüğünüz gibi. Üstünde böyle resim mesim var. Ondan sonra C arabasına geçelim. Bu ilki. Şu da C arabasının en sonuncusu. Bence şu daha güzel ondan. Yani bilemedim ama. Ya da bu daha güzel. Ama yani üstü kapalı olsaydı daha iyi olacakmış. B'nin ilk arabası böyle. Oo, şu araba güzelmiş. Daha da güzelmiş. Of, çok güzel. Fena değil. Güzel, bu güzel. Tekerlek dışında güzel. Nice. Bu arabayı isterdim mesela yani. Mesela B'nin son arabası bu. Nasıl araba ya? Baksana altına. Yuvarlak gibi oldu. A'nın ilk arabası. Oğlar güzelmiş ya. Oo. Bu araba çok güzel lan. Ben bunu istiyorum. Of, bu da güzel. Ne? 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 A'nın da son arabası, yani oyunun en son arabası bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse her şey full diyebiliriz. Ondan sonra yine yeni görevimize gidelim. Ah. Arkadaşlar bu arada videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. iki yüz elli kesintisiz. Ne anlamadım, bir saniye. altı yüz toplam, iki yüz elli kesintisiz. Yaparım ya. Şimdi nerede bu? Nasıl bitti ya? Bu ne? Aa, Game Booster. Hadi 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 hadi. Nasıl bitti şimdi, ben onu anlamadım. Neden oynamam? E, ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Bir gram bir şey anlamadım şimdi. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar bu salon dediğin ne saçma şey. Salam ya resmen. altı yüz toplam mı? altı yüzü ben nasıl yapayım? Birkaç saniyede ben altı yüz nasıl yapayım? Manyak mısın ya? Aha yaptım. Vallahi yaptım, billahi yaptım. Basit oluyormuş ya. Tamam. üç yıldız da yaptık. Ne geldi? Cam rengi, kamber, para. Ben şey istiyorum ya, spoiler. O böyle deli deli spoiler'a, spoilerları alabilmek istiyorum. Ee, inanıyor musunuz? Sonra. Klasik. Tamam. Tuning. Bakın arkadaşlar, benim tabii ki altınım olmadığı için gördüğünüz gibi sağ üst köşede sıfır altın yazdığı için bunu yapamıyorum. Bunda iki yüz istiyor. Yarışta Pro'da tabii ki kaç ister efendim? üç yüz. Şimdi arkadaşlar bununla sıradaki şeye başlayacağım da. Ha, klasik, tamam. Başlayalım. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. otuz altı risk drift max üç kaza. Arkadaşlar neydi onun adı? Bir daha bir dahaki sefere tekerleklere dikkat edin. Üstünde Drift Max yazıyor. Ya dikkat edin, öyle güzel. Bir kaza yaptık. İki kaza yaptık, olamaz. Son hakkımız. Hop. Hop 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 hop. Don. Hop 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 hop. Geliyor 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 geliyor. Amanın. Geliyor geliyor geliyor. Allah. İzleyin nasıl havli bırakacağım. Çok havalıydım ya. İnanılmaz havalıydım. Şurada bir yerde tekerlek sınırı vardı. Son iki üç tane kaldı. Onu bitirince videomuz bitsin. Ama daha bitmiyor. Çünkü daha kaç tane var? Geç. Ana menü. Ana menü. Evet. Yükleniyor. Hı hı.
Heh. Bir kalmış. Ama şu klasiği yap. Allah. Şu klasiği yaptığımda bitiyor o zaman. Tamam. İlk önce garajımıza girip bir aracımızı modifiye edelim. Şimdi bir olunca yapabiliyor muyum? Hayır. En az beş neon. Spoiler. Bunlar tabii ki sezon pası özel. Ama böyle normal şeyleri de takabilirsiniz yani. Buna da normal diyeni ben ne bileyim. O tamam da hadi bu ne? Cam rengi. Tam olmuyor ya. En az iki mi? Çok ayıp ya. Hmm. Hadi üstüne flex. Türkiye yok mu? Aha. Dur lan. Şunu şuraya. Türkiye, Türkiye. Hı. Şimdi bu okey. Save yetiyor mu? üç yetmiyor ya. Of. Hiçbir şey yetmiyor bu ya. Boyaya da mı yetmiyor? Hay Allah kahretme. Heh. Heh, boya yetiyor. Kötü. Değil de. Ne bileyim. Kaba. Nice. İyi ya bu renk. Doktor bu ne? Benim arabaya ne oldu? Boya. Heh, şu ya şöyle. Sonuncu tekerleğimizi de harcayalım. Ve videomuzu bitirelim. Ben bunu yapmadım mı ya? Yoksa buna benzer bir şey mi yaptım? Yok, ben bunu yaptım, ben bunu yaptım. Aha yaptım. Ana menü tamam. Ha şu. Allah. Şu şu hadi. Aa bitti. Neyse arkadaşlar, artık bir dahaki videoya. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.